Emir'cim, koronavirüsten korunmak için ne yapmalıyız?
Ellerimizi yıkamak.
Evet, başka?
Bir de yüzlerimize ağzımıza dokunmak yok.
Evet, gözümüze, burnumuza ve ağzımıza ellerimizi dokandırtmıyoruz. Başka ne?
Ve yüzlerimize.
Evet, başka?
Bir de yüzlerimize.
Evet. Bir de ne yapmamız lazım? Bol bol sağlıklı besin tüketmemiz lazım, değil mi?
Besin tüketmemiz lazım.
Evet. Mesela ne gibi şeyler yiyebiliriz?
Meyve.
Evet, meyve. Mesela sen meyvelerden ne yiyorsun?
Portakal, karpuz.
Elma da yiyorsun, değil mi?
Evet.
Evet. Ve en önemlisi neydi? Neydi Emir'cim? Evde kalıyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Bir de kimseyle ne yapmıyoruz?
Öpüşmüyoruz.